Derneklerimizin değerli temsilcileri, kıymetli vatandaşlarımız, sayın basın mensupları, değerli konuklar. Başkonsolosluğumuzun son üç yıldır düzenlemekte olduğu, geleneksel olarak düzenlemekte olduğu iftar davetinde sizleri ağırlamaktan, sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ramazan'da kurulan iftar sofraları insanların buluşmasına, hoş sohbetlerin yapılmasına, insanların kaynaşmasına, birbirimizi daha iyi tanımamıza ve daha iyi anlamamıza vesile olmaktadır. Bu akşam bu iftar sofrasında da toplumumuzun çeşitliliğini yansıtır şekilde derneklerimizin temsilcileri ve değerli vatandaşlarımız ile buluştuk, bir araya geldik. Bu akşam aramızda işveren derneklerimizin temsilcileri var, cami derneklerimizin temsilcileri var, okul aile birliklerinin temsilcileri var, üniversiteli öğrencilerimiz var, belediye meclisinde görevli konuklarımız var, basın mensuplarımız var. Kısacası toplumumuzun her kesiminden, farklı farklı şehirlerden kıymetli misafirlerimiz var. Almanya'daki Türk toplumu gerçekten büyük bir çeşitliliği yansıtıyor. Farklı inançtan, mezhepten, farklı etnik kökenden, farklı siyasi görüşten gelen sayıları üç milyonu aşan insanımız var. Farklı amaçlarla kurulmuş, farklı alanlarda faaliyet gösteren çok sayıda derneğimiz mevcut. Biz bu çeşitliliği bir zenginlik olarak görüyoruz ve bu çeşitlilikten bir birlik yaratmanın önem taşıdığına inanıyoruz. Farklılıklara odaklanıp ortak paydaları gözden kaçırmamamız bu çerçevede büyük önem taşımaktadır. Bir araya geldiğimiz, bir olabildiğimiz ölçüde güçlü oluruz. Benim tüm toplumumuzdan özellikle ricam, toplumsal hayatta birbirimize karşı saygı unsurunu hiçbir zaman ihmal etmememizdir. Gönül kırmanın değil, gönül almanın ve gönül yapmanın esas olduğunu hiçbir zaman unutmamamızdır. Biz başkonsolosluk olarak toplumumuzun her kesimini aynı ölçüde önemsiyor ve hepinize aynı değeri veriyoruz. İnsanlarımızın, derneklerimizin hepsi bizim için aynı değerdedir, eş değerdedir. Hiçbirini diğerine üstün tutmamız söz konusu değildir. Baş Bunu sık sık tekrarlıyorum. Başkonsolosluğumuzun hizmet felsefesinde, felsefi anlayışının temelinde hepinize eşit yakınlığın yattığını sanırım üç yıldır faaliyetlerimizde gösterdik. Umarım o yakınlığı sizlere hissettirebilmişizdir. Toplumumuzla yaptığımız buluşmalarda sizleri her alanda aktif ve katılımcı görmeyi arzu ettiğimizi de sık sık vurgulamaktayız. Bu aktif katılımdan bahsederken siyasi katılımın önemini de çok sık gündeme getiriyoruz. Hani sakın ola ki başkonsolosumuz iftarda siyasi konularına girecek diye bir endişeniz olmasın. Bu konulara biliyorsunuz her zaman özen gösteriyoruz. Ama toplumun aktif olmasının önemli göstergelerinden biri gerçekten Almanya'daki Türk toplumunun siyasi hayata katılımı. Son yapılan belediye meclisi seçimlerinde Başkonsolosluğumuzun görev bölgesini oluşturan Baden bölgesinde seçilen Türk kökenli siyasilerin sayısında bir kıpırdanma olduğunu memnuniyetle görüyoruz. Ama bu sayının tabii ki daha da artması lazım. Temennimiz önümüzdeki dönemlerde daha da artması. Ben bu vesileyle bu akşam iftar sofrasında aramızda bulunan belediye meclis üyelerimiz Freiburg'dan Sayın İbrahim Sarıaltın'ı, Mannheim'dan Sayın Nazan Kaplan'ı ve Sayın Melis Sekmen'i ve Karlsruhe'den Sayın Sibel Uysal'ı ki bir kısmı tecrübeli siyasetçilerimiz, bir kısmı genç kuşak siyasetçilerimiz, bir arada olmaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyorum onlarla bir arada olmaktan ve onların şahsında herkese de başarılar diliyorum. Siyasi katılımdan bahsettiğimizde tabii siyasi katılımın en önemli unsuru aslında oy verme hakkına sahip olan insanların oy kullanması. Biliyorsunuz vatandaşlarımızın çok uzun zamandır beklediği bir uygulama bu yıl ilk kez Cumhurbaşkanlığı seçimleri sırasında gerçekleşecek ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bulundukları ülkelerde oylarını kullanma imkanına kavuşacaklar. Ben sizlere kalan kısa süre içinde oy verme işlemi hakkında bugüne kadar çok uzun zamandır aşama aşama çeşitli vesilelerle duyurularını yaptığımız, her kanaldan duyurmaya çalıştığımız ki bunu sosyal medyayla yapmaya çalışıyoruz, Başkonsolosluğumuzun resmi sayfasından yapmaya çalışıyoruz, derneklerimiz kanalıyla sağ olsunlar onlara güncel bilgileri yolluyoruz, onlar toplumumuza iletiyorlar. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız sağ olsunlar, onlar duyuruları yapıyorlar. Her kanaldan ilettiğimiz duyuruların önemli noktalarını bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Oy verme, oy verebilmek için öncelikle yurt dışı seçmen kütüğüne kayıt yaptırmak gerekiyordu ki bunun için kayıtlar dokuz Temmuz tarihinde zaten kapandı. Şimdi önümüzdeki pazartesi günü yeni bir aşama başlayacak. yirmi bir yirmi beş Temmuz haftasında yurt dışı seçmen kütüğüne kayıt yaptırmış olan vatandaşlarımızın internet üzerinden Yüksek Seçim Kurulu'nun sayfasından randevu almaları gerekmekte.
Bu çok önemli bir işlem çünkü randevu alan vatandaşımız kendi oy verme gününü kendisi belirleyecek. Ama randevu işlemi için internete girmeyen vatandaşlarımız için de sistem aslında otomatik olarak bir randevu günü verecek. Yani sonuçta oy verecek bütün vatandaşlarımız oy verme işleminin süreceği dört güne eşit bir şekilde dağıtılmış olacak. Bu nedenle benim sizlerden ricam, derneklerimizden ricam bu tarihleri lütfen bu hafta sonu özellikle insanlarımıza hatırlatınız. yirmi bir yirmi beş Temmuz arasında bu sistem açık olacak ve vatandaşlarımızın mutlaka oy verme günü için randevu alması gerekiyor. Almayanların da otomatik olarak belirlenmiş bir randevu günü olacak. Bunun önemi ne? Kurulan sistem gereği seçmenlerin kendileri için belirlenen gün dışında başka bir gün oy vermeleri maalesef mümkün değil. Biz yanlış günde gelen vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışmak istesek bile önümüzdeki bilgisayarlarda, sandık kurullarının önündeki bilgisayarlarda sadece o gün oy vermesi gereken insanların listesi olacağı için teknik olarak bunu yapmamız mümkün değil. O yüzden Karlsruhe Fuar Merkezi'nde düzenlenecek oy verme işlemine gelen her vatandaşımızın oy verme gününün hangisi olduğunu ve hangi sandıkta oy kullanacağını bilerek gelmesi hepimizin işini çok kolaylaştıracak. Bunu lütfen önemli duyurmanızı rica ediyorum. Bir de sık sık karşılaştığımız bir soru var. Ee, seçimlerde oy güvenliğine ilişkin hususlar. Şimdi seçimlerin her aşamasında resmi görevlilerle siyasi parti temsilcileri bir arada hareket edecek. Sizlerin, değerli vatandaşlarımızın oy vereceği sandık kurullarında hem kamu görevlileri hem siyasi parti temsilcileri görev yapıyor. Oyların saklanma işlemi sırasında yine kamu görevlilerimiz ve siyasi parti temsilcilerimiz birlikte hareket edecekler ve üç kilitli bir sistem oluşturuluyor. Yani kamu görevlisiyle siyasi parti temsilcisi bir arada gel, bir araya gelmeden oyların saklandığı yere girmemiz hiçbirimiz için mümkün olmayacak. Aynı şekilde oyların taşınma aşamasında da ki burada oy sayımı olmayacak. Sadece oy zarflarının Türkiye'ye aktarılmak üzere havaalanlarına taşınması söz konusu olacak. Yine hepimiz birlikte hareket edeceğiz. Bu yönde de bir endişe olmamasını özellikle rica ediyorum. İftar vakti gelmekte, o yüzden sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Ben sözlerime son vermeden önce e, geçen yıl olduğu gibi bu yılda bu iftarımızın gerçekleşmesi için bize yardımcı olan, bize ev sahipliği yapan Karlsruhe Merkez Camii Derneği'ne, öncelikle derneğimizin değerli başkanı Sayın Lütfü Azal'a ve ama hepsinden önemlisi benim her zaman canı gönülden inanarak söylediğim gibi kadın kollarına ve gençlik kollarına çok çok teşekkür ediyorum. Böyle faaliyetler onların katkılarıyla mümkün olabiliyor. Hepinize mübarek bir Ramazan diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum ve sağlıklı, huzurlu bir şekilde birlik, beraberlik içinde bayrama erişmenin kısmet olmasını temenni ediyor. Hepinizi gönülden selamlıyorum. Sağ olun, var olun.